Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle çok çok güzel bir esma paylaşacağım. Bu paylaşacağım esmaları genel anlamda zulüm gören, haksızlığa uğrayan ya da kendini ifade edemeyen, hani toplumumuzda ben özgüvensiz olarak e, al başına ekmeğini, al vur başına al elinden ekmeğini diye bir tabir diyebiliyorum bunu değerli dostlarım. Kısacası insanlar tarafından zulme uğrayanlar, kendini ifade edemeyenler veyahut da başka insanlar tarafından zulüm ve haksızlığa uğrayan kişilerin okuyabileceği çok çok güzel bir esma sizlerle paylaşacağım. Daha önceki bütün videolarımda da paylaşıyorum değerli dostlarım. Esmalar, dualar bıçak gibi keskindir. Hak etmeyen hiç kimseye kahriye dualarını okumayın. Çünkü eğer ki muhatabınız bu duayı hak etmemişse kesinlikle gelip sizi bulacaktır. Bunu mesela paylaşacağım duayı sadece kahriye duası değil değerli dostlarım. Toplumda güçlü olmak isteyenler, özgüven sahibi olmak isteyenler veya ben işte kendimi ifade edemiyorum, cesaretli olmak istiyorum diyorsanız bu esmayı da okuyabilirsiniz. Elbette ki sayısına göre. Dediğim gibi kahriye dualarını hiç kimse için okumuyoruz. Eğer karşı taraf hak etmemişse dönüp dolaşacağı kişi siz olacaksınız. Değerli dostlarım, bugün sizlerle paylaşacağım duayı da adabına ve şartlarına uygun bir şekilde hareket ederek okumanız gerekiyor. Çoğu kardeşimin aslında amacına ulaşmamasının sebeplerinden biri duanın adabına ve şartına uygun hareket etmediği, etmediğinden dolayı öyle kişiler var. Duanın adabına ve şartına uygun hareket ettiği için bütün amaçlarına jet hızıyla ulaşabiliyor. Nasıl ki bir anahtar her kapıyı açamıyorsa, esmalar ve okuduğunuz bütün duaların da şartlarını yerine getirmediğiniz takdirde amacınıza ulaşamazsınız. Kısacası yaptığınız her bir hata sizi amacınıza ulaştırmaz. Ondan dolayı dikkat etmeniz gerekiyor. Değerli dostlarım, ben bugün sizlerle Ya Kadir esmasını paylaşacağım. Biliyorsunuz Ya Kadir esması güç ve kuvvetin sembolüdür.
Eşinden zulüm görenler, kendisini ifade edemeyenler, haksızlığa uğramış olanlar, karşı tarafın kahr ve perişan olmasını dileyenler ki eğer ki zulüme uğramışsınız, haksızlığa uğramışsınız, iftiraya uğramışsınız, birileri tarafından size haksızlık yapılıyorsa bu esma tam size göre. Eğer ki amaç için okunuyorsa altını çiziyorum, sayılara mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Peki ya Kadir esmasını hangi saatlerde okumamız gerekiyor? Bu bir kahriye ilerlemek, güç ve kuvvet duası olduğu için değerli dostlarım geceleyin okumanızı tavsiye ediyorum. Ya sabah namazından kırk beş dakika önce ya da gece yarısının herhangi kendinize uygun bulduğunuz bir saatte. Eğer ki bu saatlerde uyanamıyorsanız, size ağır geliyorsa o zaman yatsı namazından sonra da okuyabilirsiniz. Bu duayı okuduğunuz zaman okumadan önce mutlaka abdestli olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz esmalar ve salavatlar okuduğu zaman ayet-i kerimeleri hiçbir şekilde abdestsiz okuyamayız ama salavat-ı şerifler ve esmalar abdestsiz de okunabilir değerli dostlarım, ama ben size abdestli bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Neden diye soracak olursanız kendinizi şöyle bir düşünün. Hem feyizin, bereketin, ruhaniyetin bütün gücünü o anda eğer ki abdestliyseniz kendi üzerinize çekiyorsunuz. Bu sizi daha çabuk bir şekilde amacınıza ulaştıracaktır. Daha ciddi bir şekilde durmanıza vesile olduğu için sizi hem şeytanın hem aklınıza takılabilecek bütün olumsuz düşüncelerden koruduğu için ben sizin abdestli bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi abdestli bir şekilde başında on bir tane salavat-ı şerife getiriyorsunuz. Daha sonra bin beş yüz yirmi beş defa değerli dostlarım, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla bin beş yüz yirmi beş defa değerli dostlarım Ya Kadir esmasını okuyorsunuz. Arada hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmamak şartıyla bin beş yüz yirmi beş defa Ya Kadir esmasını okuyorsunuz. Yalnız başta kimin ve ni, e, niçin okunuyorsa, örneğin zulümden kurtulmak için okunuyorsa sadece ben bu zulümden kurtulmak için veyahut da ben e, özgüven için okunuyorsa Ya Rabbim bana güven, güç, kuvvet, kudret ver ki kendimi ifade edebileyim diyebilirsiniz. Bunu farklı farklı artık o niyetiniz her neyse o niyetiniz için okuyacaksınız. elli tane veya on niyeti bir arada e, eklemeyeceksiniz. Tek bir niyet için okuyacaksınız değerli dostlarım.
Dediğim gibi bin beş yüz yirmi beş defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla yatsı namazından sonra sabah namazında kırk beş dakika kala veyahut da gece yarısının kendinize uygun bulduğunuz herhangi bir saatte uyandıktan sonra güzel bir şekilde abdestinizi alıyorsunuz. Arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla başında ve sonunda mutlaka niyetinizi belirtiyorsunuz ve her şeyde iman şart olduğu için değerli dostlarım, niçin ve neden okunuyorsa bu dua, bu esma, onun kesinlikle gerçekleşeceğine inanmanız gerekiyor. Bir duanın gerçek olacağına şüpheyle yaklaştığınız andan itibaren bir değil ister milyar kere dua okuyun, vefk yapın, ne yaparsanız yapın, bu hiçbir şekilde sizi amacınıza ulaştırmayacaktır. Değerli dostlarım, peki buna ne kadar devam edeceğiz? Bütün videolarımda belirtiyorum. Duaların okuma en az süresi kırk bir gündür veyahut da bilemediğiniz gününüz yok yirmi bir gün. Ben size en az yani maksimum süre değerli dostlarım, yani kısacası minimum süre kırk bir gün değerli dostlarım, en az süre. En uzun vade ise altı aydır. Ama şöyle bir şey var. Esmalar okunduğu takdirde değerli dostlarım etkisini, feyzini ve ruhaniyetini gösteriyor. Esmaları bıraktığınız andan itibaren bunun etkisi de geçiyor. Peki bu etkinin devamlı bir şekilde oluşması için ne yapmanız gerekiyor? Yapmanız gereken tek şey, örneğin ya Kadir esmasını okuyorsanız o zaman ya Kadir esmasının vefkini de yazıp üzerinizde taşıdığınız zaman okumasanız dahi aynen okumuş şekilde onun yararından, feyzinden, bereketinden yararlanmış olacaksınız. Bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Esmalar okunduğu müddetçe yarar ve faydasını göreceksiniz. Siz bunun devamlı bir şekilde, sürekli bir şekilde feyzinden, bereketinden de yararlanmak istiyorsanız o zaman sizin yapmanız gereken vefkini safran mürekkebiyle, değerli dostlarım altını çizerek söylüyorum. Safran mürekkebiyle vefkini yazacaksınız. Üzerinizde taşımanız gerekiyor. Aksi takdirde esmayı bıraktığınız andan itibaren aynen önceki haliniz neyse ona dönmüş olacaksınız. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.